Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoşgeldiniz. Ben Yasin. Arkadaşlar bugün bakalım Brawl Stars'ta nelerimiz var. Supercell. Hemen giriyoruz. Oo. Güzel güzel. Mesaj gelmiş. Gelen kutusu. Arkadaşlar bir dakika sonra Noel'de canlı yayında dostluk maçı yapacağım. Bu kulübe gelin. Arkadaşlar bence yarım saat, yarın saat on dokuz otuzda ben Anıl abi de canlı yayında olacakmış. Olacakmış olacakmış. Arkadaşlar Muhammed'i çağıralım. İnşallah gelir. Hadi. Niye gelmiyor? Neyse arkadaşlar şu kutuları bir açalım. Oo, bir sürü görev gelmiş. Büyük kutu, hadi bismillah. üç yazdı ya, vermedi. Ücretsiz gelmiş. Ücretsiz ne var? Poco. Şu kutuyu da açalım arkadaşlar. Arkadaşlar düşünsenize, savaş kutusundan ben sorucu çıkarmıştım. Şimdi Colette çıkıyormuş. Düşünsenize arkadaşlar. Gelsene Muhammed. Kulüpten on tane mesaj gelmiş. Geldi. Muhammed, ben şu an video çekiyorum. Savaşçı seçiyor. Muhammed, ben videodayım. Demek istediğim bir şey var mı? Arkadaşlar hiç bakmıyor ki, baksana ya.
Muhammed hadi bak. Niye bakmıyor ya? Allah Allah. Neyse arkadaşlar, ben şu Rosa'yı bir alayım. Bunda da sıcak bölgeyi seçeyim. Hazır. Hadi başla. Hadi Muhammed. Muhammed oynasana hadi. Üf. Benim elmas kapmacada görevim var. Onu oynayacağım. Hadi başlayalım. Bismillah. Evet arkadaşlar, başladık. Tatana'ya. Allah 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 Allah. Oo. Sakin ol. Bu Piper. Hop. Onu da ben aldım. Evet, çok iyi. Hadi gel buraya, gel buraya, gel buraya. Evet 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 evet. Hop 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 hop. Oo. Nasıl gitti ya? Hadi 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 hadi, sık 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 sık. Evet, çok iyi arkadaşlar. Oo. Oo, donma. Hayır hayır hayır. Hadi, evet, çok güzel. Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Sakın ölme, gel buraya, gel buraya. Oo oo oo, hadi dört üç iki bir. Evet arkadaşlar, kazandık. Bakalım görevlerimiz neymiş arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bugün kutu açılımı yapacaktım ama hiçbir şey çıkmadı. Bir dahaki videomda mega kutu açacağım arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, bizimle kalın arkadaşlar. Görüşürüz.